Merhabalar. Karatay Termal Tatil Köyü'ne hoş geldiniz. Ben Abdullah Şef, pasta ustasıyım. Bugün menümüzde kabak tatlısı var. Onunla alakalı size göstereceğim nasıl yaptığımızı. Başlıyorum şimdi. Daha önceden dilimledik kabaklarımızı. Dilimlediğimiz kabağın içini temizledik. Biraz daha pratik olsun diye. Şimdi porsiyonluyorum. Kabağımızı porsiyonladıktan sonra kabuğunu en son alıyoruz. Daha pratik oluyor soyarken. Bunun için içi dolu, biraz diri olması gerekiyor. Bal kabağımız ortalama 1,5-2 saat 250 derecede pişeceği için ince ve yumuşak olursa istediğimiz kıvamda ürün elde edemeyiz. O yüzden biraz kabağın biraz sert olması gerekiyor. Osmanlı döneminin mevsimsel olarak mükemmel vazgeçilmez lezzetlerinden biridir kabak tatlısı. A ve C vitamini bol bir üründür. Ve kilo yapmadığı söyleniyor yani. Kabaklarımız yerlidir. Yani Konya'nın kendi topraklarında üretilen kabaklar, genelde onları kullanmayı tercih ediyoruz. İsmil'de daha yaygın, yani diğer Çumra bölgesinde de oluyor ama İsmil bölgesinde daha yaygın oluyor. Evet, daha önce hazırladığımız kabakları şimdi tepsiye alıyoruz. Tepsinin boyunun kalın olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü kabakları sıraladıktan sonra üstüne silme, şeker kaplayacağız. Üstüne kapladığımız folyo şekere temas etmemesi gerekiyor. Ona özen göstermemiz lazım. Ben fırında yapacağım. Bazı arkadaşlarımız veya bazı ev hanımları tencerede yapmayı tercih ediyor. Ama benim tercihim fırından yana. Ortalama 250 derecede 1,5 veya 1 saat 45 dakika civarında pişiyor. Ortalama 1,5 saatini kapalı, son 10 dakikasını da üzeri açık bir şekilde pişiriyorum ben bunu. Öyle tercih ediyorum. Şimdi kabakla alakalı birçok yapım usulü var. Kirece, sönmüş kirece de yatırıyorlar. Ortalama kullandığım şeker oranı 1 kilo kabağa yarım kilo şeker civarında. Bu üzerine silme kapattığımız zaman bu buna yeterli gelecektir. Şimdi 2-3 tane aroma vermesi için içine karanfil atıyorum. Evet, şimdi ürünümüz hazır. Üzerine alüminyum folyo çekip fırına atacağız.
Mümkün olduğunca hava almaması gerekiyor. O yüzden kenarlarını sıkıca kapatmamız gerekiyor. Ve ikincisi, biraz önce söylediğim gibi ürüne temas etmemesi gerekiyor. O yüzden derin bir kap tercih ediyoruz. Şimdi ürünümüz hazır. Fırınımızı 250 derecede ısıttığımız fırına atacağız. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde 24 saat bekletip fırına atarsak daha verimli bir ürün elde edebiliriz. Şu an biraz vaktimiz dar olduğu için 24 saat bekleyemeyeceğimiz için şimdi pişiriyoruz. Evet, 1 saat 45 dakikanın sonunda ürünümüzü fırından alıyoruz. Tabii ki kabak tatlısının soğuk yenmesi gerekiyor ama biz biraz servis konusunda şu an sıcak servis yapacağız. Şöyle kaymağımızı koyalım. Şöyle buyurun. Yiyenlere afiyet olsun.